Kral Şakir'den en iyi beş Türk çizgi filmi videomuzda bahsetmiştik. Onu da izlemeyi unutmayın bu arada. Çünkü Fırıldak ailesi diye tutturmanız dışında gayet iyi bir videoydu. Bu videoda Kral Şakir'den bahsedeceğiz. Ama ne yazık ki bu çizgi dizinin arka planında öyle ilginç gerçekler yok. Bu yüzden başlıkta üç gerçek görüyorsunuz. Kral Şakir sanılanın aksine o kadar kötü bir çizgi dizi değil. Gayet eğitici ve öğretici. Simpsonlara biraz benzemesi onun değerini bir nebze olsun arttırıyor. Türkiye'nin ilk Türk çizgi dizisi olan Kral Şakir yirmi üç Nisan iki bin on altıda çıkmış. yirmi üç Nisan neşe doluyor insan dedirten Kral Şakir yapımcıları şu ana kadar yüz elli altı bölüm yayınlamış. Beğenilme oranı yüzde seksen dokuz olan Kral Şakir'in I M D B puanı beş buçuktur. Kısaca genel ayrıntılara değindiğimize göre şimdi Kral Şakir hakkındaki üç ilginç detaydan bahsedelim. Tabii videoyu başlamadan önce kanala abone olup like atarsanız çok mutlu oluruz. Dizideki en garip karakterlerden biri Necati'dir. Peki Necati neden evlenmedi ya da en azından bir kız arkadaşı yok? Çünkü Necati mor bir fil ve mor bir fil bulamadığı için evlenmiyor. Evet, komik ve tuhaf olduğu doğru. Cartoon Network Kral Şakir'i sabah akşam yayınlıyor. Hatta yatsı ve gecede dahil. Gece saat üçte bile Kral Şakir var. Bunun sebebi Türk çizgi dizisi olduğu için çok değer görmesi. Bence Cartoonito kuşağından çok daha iyi. Şimdi ise karakterler ve diğer olaylar hakkında ilginç bilgiler vereceğiz. Kral Şakir'in kendisi keldir. Remzi'nin babası Peyami, kaplumbağa şeklinde olduğu için gerçek babası değildir. Remzi ve Kadriye ilk başta birbirlerini sevmişler ama bir türlü evlenememişler. Aradan bir süre geçtikten sonra Remzi Kadriye'ye evlenme teklifi etmiş. Bura gerçekten komik. Kadriye Remzi'nin yüzüğünü yutmuş. Sonradan bunların iki çocukları oluyor. İsimleri Şakir ve Canan. Canan Kadriye'nin annesinin adı iken Şakir Remzi'nin babasının adıdır. Kral Şakir'in iki tane filmi var. Dizinin içinde birçok müzik bestelendi. Yapımcısı Grafi iki bin. Bu şirket aynı zamanda Koca Kafalar'ın da yapımcısıdır. Dizi yurt dışında da sevilmiş ve gayet güzel kâr etmiştir. Uyuz Tanju çöplüklerde yaşadığı için bu lakabı almıştır. Ve son olarak seslendirme kadrosunun oldukça başarılı olduğunu anlatmaya gerek yok.
Çorabımı mı yedin sen? O çorap çok özeldi. Bunu nasıl yaparsın?
Evet arkadaşlar, bu videoda Kral Şakir hakkındaki ilginç detaylardan bahsettik. Daha fazla içerik için kanala abone olmayı unutmayın. Umarım video keyif vermiştir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.